Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere P K X D'de yedi tane olan pet, sürpriz pet yuvalarının yerlerini göstereceğiz. Yanımda Azra'm var. Evet, gidelim. Buradan admine küçük göndermeler yapıyoruz. Ee, admincim şu bug'lar da lütfen. Şu, ne oluyor? Buradan başlıyoruz. İlk önce şurada da var, görüyoruz ama şu e, yeni gelen kö- köpek balığı petinden parlak olanında e, bir tane duruyor. İlk onu alacağız, sonra da şunu alacağız. Ah, düştüm. Çok yetenekliyimdir normalde de kasıyor. Ne demişler? Herkesin ikinci bir şansı vardır. Bir daha deneyelim. Bir de kasmasa güzel olacak. Zaten bilmeyen kalmamıştır. Ama eğlencesine yapıyoruz biz bu işleri. Azra aldı ama benim için bir daha parkur yapıyor. <laughs> Bakın şurada duruyor. Düştü. Düşmemiş. Evet, burada. Lütfen orada durmayayım. Heh, evet, ilk dost yuvamızı aldık. Şimdi hemen hemen olursa. Evet. Şimdi ikinci kutumuzu alıyoruz. Azra da tam arkamda. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncüyü alalım. Dördüncüye gidelim. Dördüncü çok yakınımızda. Hemen burada. Beşinci ise buradaki mağaradan bulabiliriz. Arkadaşlar, yolda durdum çünkü sahilin temizlenmesine yardım etmemiz lazım. Burada altıncı, yedinci yumurtamızı da alıyoruz. Hoşça kalın.